Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu 7. sınıf İngilizce 3. ünitesinin soru çözümleri üzerinden kısa bir özeti olacak. Ünitemizin konusu arkadaşlar dili geçmiş zaman üzerinde yoğunlaşıyor. Ve dili geçmiş zaman denildiği zaman da bizim şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle ve her şeyden önce biz geçmişten bahsediyoruz. Ve arkadaşlar geçmişten bahsederken iki tip cümle modeli var. Bunlardan bir tanesi isim cümlesi, diğeri de fiil cümlesi. Yani biz eğer cümlemizde fiilimiz yoksa cümleyi başka türlü geçmiş zaman yapıyoruz. Cümlede bir fiil varsa bu sefer de diğer bir türlü geçmiş zaman yapıyoruz. Önce isim cümleleri nasıl geçmiş zaman yapılır? Onunla ilgili örnek bir çalışma yapacağız arkadaşlar. İsim cümlesi içerisinde fiil olmayan cümledir. O öyleydi, bu böyleydi, işte o hastaydı, bu yorgundu ya da Ahmet kafedeydi ya da Mehmet işte dışarıdaydı, idi şeklinde söylenebilecek cümleler. Ortada yapılan bir iş yok. Bunun için de arkadaşlar eğer öznemiz tekil bir özne ise I, ben, he, o erkek, she, o kız, it, o cansız ya da hayvan, he, she, it ise ya da arkadaşlar tek kişilik bir isimse, yani ben ya da o diyebileceğimiz bir kişi ise yardımcı fiilimiz was olacak. İsim cümlelerinde fiil yoktur, yardımcı fiil vardır. Eğer öznemiz you, sen, we, biz, they, onlar ya da herhangi başka çoğul bir özne ise o zaman da yardımcı fiilimiz were olacak. Peki was ve were yardımcı fiilleri ne işe yarıyor? İşte cümleyi geçmiş zaman yapmaya yarıyor, idi demeye yarıyor. Arkadaşlar geçmiş zamanda am'le is'in yerine was kullanıyoruz. Geçmiş zaman olduğunun belli olması için. Are'ın yerine de were kullanıyoruz. O zaman şimdi birkaç örnek yaparak konuyu pekiştirelim. Yesterday, dün, ben diyor at the swimming pool. Yüzme havuzundaydım ya da değildim. Bize ne söyleyecek bunu? Şuradaki çarpı işareti. Yüzme havuzunda değildim. Biz I ile ne kullanıyoruz? Was kullanıyoruz. Cümleyi olumsuz yapacaksak wasn't kullanıyoruz. Dolayısıyla burada koymamız gereken kelime buraya wasn't arkadaşlar. Yesterday I wasn't at the swimming pool. Dün yüzme havuzunda değildim. İkinci örneğe bakalım. Were demiş. Demek ki çoğul bir özne olacak were dediğine göre. At home last Monday. Geçen pazartesi onlar evde miydiler? Arkadaşlar he, I ve it tekil öznedir. Ben burada were dediği için özneyi ne olarak yazacağım? They olarak yazacağım. Were they at home last Monday? Onlar geçen pazartesi evde miydiler?
Üçüncü örneğe bakıyorum. Where were you last night? Dün gece nerede idin? Ha, at the cinema diyor. Şimdi soruyu sen diye sorduysa o zaman ben ya da biz diye cevap vermem lazım. Çünkü you hem sen hem de siz anlamına geliyor. Seçeneklerde biz olmadığına göre ben neyi seçeceğim? A'yı seçeceğim. I was at the cinema. Yan tarafa geçiyorum. He in his father's car. O babasının arabasında. Çarpı işareti vermiş. Cümleyi olumsuz yapacağız. He ile neyi kullanıyoruz arkadaşlar? Yardımcı fiil olarak was'ı. O zaman olumsuz olacak. Wasn't diyeceğim. He wasn't in his father's car. O babasının arabasında değildi. Last night, dün gece, sen diyor, üzgün var burada. Sen üzgündün diyecek çünkü burada tik işareti var. O zaman you ile kullandığımız yardımcı fiilimiz were olduğu için C şıkkı doğru seçenek olacak. You were sad. Sen dün üzgündün. Ve bir tane daha örnek yapacağım. Was Leyla at the hotel? Leyla otelde miydi? She, evet o, Leyla için she diyoruz. O derken çünkü kız. She ile was kullandığımız için ne diyeceğim? Yes, she was. Evet öyleydi, oteldeydi. Sonra ikinci kısımda da ailesiyle birlikteydi diyeceğiz. O zaman ikinci kısımda da she olduğu için was kullanacağım. Dolayısıyla arkadaşlar bunların ikisi de was olacak. Evet, was ve were'ün hikayesi böyle. Şimdi ünite özetimize devam ediyoruz. Peki cümlemizde arkadaşlar fiil varsa ne olacak? İşte o zaman da karşımıza iki türlü seçenek çıkıyor. Fiili ikinci hale koyacağız. Fiilin ikinci halini kullanacağız. Ve arkadaşlar fiillerin ikinci halleri şunun için iki seçenek çıkıyor karşımıza. Düzenli ve düzensiz olarak İngilizce'de ikiye ayrılıyor. Biz ilk önce düzenli fiillere bakacağız biraz. Düzenli fiillerde arkadaşlar cümle fiilimizin kendisi zaten e ile bitiyorsa sonuna sadece d koyuyoruz. Eğer e ile biten bir fiilimiz yoksa E ve D harflerini birlikte koyuyoruz. Böylelikle cümle ikinci hale geçmiş oluyor. Yani oynamak değil, oynadı. Walk, yürümek değil, yürüdü şekline girmiş oluyor fiilimiz. O zaman biraz çalışma yapalım bununla ilgili. Şimdi play fiilinin ikinci hali, sonra ed takısını ekliyorum ve played oluyor. Bakayım şuradaki aksiliği bir giderelim. Evet, şuraya yazalım bakalım. Played diyorum.
Play fiilinin ikinci hali played. Walk fiilinin ikinci hali walked, walked. Watch fiilinin ikinci hali izlemek fiili watched. Listen fiilinin ikinci hali listened. Wait fiilinin arkadaşlar ikinci hali waited, waited. Ve örneğin check fiilinin ikinci hali checked olacak. Checked. Arkadaşlar hep aynı şekilde devam edecek. Biz bir de mesela E ile biten fiillerden yapalım. Mesela observe gözlemlemek fiili var. Bunun ikinci hali observed olacak. Observed. Yani sonuna sadece D getireceğim. Çünkü fiilim zaten ne ile bitiyor? E ile bitiyor. Mesela burada da öyle bir fiilimiz var. Decide ikinci hali decided olacak. Bir tane daha bulalım. Live fiili, yaşamak fiili E ile bitiyor. Onun da ikinci halini lived şeklinde yapıyoruz. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar şimdi fiillerimizle örnek birkaç tane cümle yapalım. Mesela my uncle diyor us bizi this weekend fiilimiz ziyaret etmek. Amcam bizi bu hafta sonu ziyaret etti diyeceğiz. Visit fiili düzenli bir fiil. Sonuna ed alıyor. Visited diyorum. Visited, ziyaret etti. İkiye bakıyorum. I listen, dinlemek fiili var. To music with my friends. Arkadaşlarımla müzik dinledim. O zaman bunu da listened şeklinde yapmam gerekiyor. Listened, evet. To music with my friends. Arkadaşlarımla müzik dinledim. Study fiili arkadaşlar bu önemli bir fiil. Şunun için eğer Y harfiyle bitiyorsa fiiliniz ve Y'den önceki harf ünsüz bir harfse ki burada ünsüz harf görüyorsunuz D harfi var. O zaman Y harfini düşüreceğiz. Onun yerine bir kaynaştırma harfi I koyacağız ve ed'mizi öyle ekleyeceğiz. Yapalım bakalım. Studied diyeceğiz. Studied. Evet. Ne yaptık? Y harfini düşürdük. Yerine kaynaştırma harfi i'yi koyduk. Sonra ed'yi getirdik. Sebep ne? Fiilimiz Y ile bitiyor ve öndeki harf ondan Y'den önce gelen harf ünsüz idi bu yüzden. We studied hard for the exam. Sınav için sıkı çalıştık. So dolayısıyla da burada answer fiili var. We answered all the questions diyeceğiz. Bütün sorulara cevap verdik. Arkadaşlar eğer soru yaparsak geçmiş zamanda soruları did yardımcı fiiliyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar did do fiilinin ikinci hali olduğu için soru cümlelerinde Fiilimizi de birinci haline geri döndürüyoruz. Şimdi burada sen var. Finish your homework. Ödevini bitirdin mi? Ben soru olduğu için ne yapacağım? Did'i başa koyacağım. Did you ve finish'i de yalın kullanacağım. Geçmiş zaman olduğu halde fiilimi yalın kullanacağım. Neden? Çünkü artık ed takısı ya da ikinci hallik did'in içerisinde. Geniş zamanda soruyu do ile soruyorduk ama geçmiş zamanda soruyu did ile soruyoruz. Neden? Çünkü did do'nun zaten ikinci hali. Demek ki geçmiş zamanda soru sorarken yardımcı fiilimiz did olacak ve sorularda fiilimiz daima birinci halde olacak. Şimdi buna cevap verelim. Did you finish your homework? Ödevini bitirdin mi? Tabi yardımcı fiilimiz did olduğu için not'ı ona ekleyeceğiz ve o şekilde olumsuz yapacağız. No, I didn't diyeceğiz ve did'le not'ın birleşmiş hali de böyle yazılıyor. Bir tane daha örnek yapalım soruya. You invite them to your party last week. Sen geçen hafta onu partine davet ettin mi? Ne demiştik? Soruyu did'le yapacağız. Did diyorum. You invite, davet ettin mi? Did'i zaten ikinci halde kullandığım için, did zaten kendisi ikinci halde bir yardımcı fiil olduğu için fiili birinci halde normal yazıyorum. Did you invite them to your party last week? Them'mış bu. Onlar, onları partine davet ettin mi diyorum. Şimdi bir de biraz da şuradan örnek yapalım. Mesela sorulara demiş cevaplar ver. Did you close the door? Kapıyı kapadın mı? Arkadaşlar, önce olumlu cevap ver diyor. Bize artı işareti vermiş. Yes diyorum. Yes, yes ve no'dan sonra virgülü asla unutmuyoruz. Yes, I did. Eğer evet kapadım. Olumlu da kısa cevap böyle veriliyor. Did'le sorup did'le cevap veriyoruz. Peki olumsuz olsaydı ne olacaktı? Demin yaptık. Bir tane daha yapalım. No, I didn't diyorum. Yani hayır, kapamadım diyorum. Buradaki did ve didn't fiilin yerine geçiyor. Did your father wash his car? Baban arabasını yıkadı mı? Önce olumlu cevap verelim. Bir örnek daha yapalım. Yıkadıysa ne diyorum? Yes. Virgülümü unutmuyorum. Babam he olduğuna göre yes he did dedim. Eğer yıkamadıysa bu sefer olumsuz cevap vereceğim ve ne diyeceğim? No, he didn't. No, he didn't. Bu kısmı da böyle tamamladıktan sonra bakalım yolumuza neyle devam ediyoruz? Arkadaşlar, bir grup fiil var karşımızda.
Şimdi düzenli ve düzensiz olarak fiiller ikiye ayrılır demiştik. Şimdi karşınızda gördüğünüz bir grup fiil arkadaşlar, bunlar da düzensiz fiiller. Düzenlerde sorun yoktu. Fiilin sonuna D ya da ED ekliyorduk. Ama düzensiz fiillerde fiil ya tamamen değişiyor ya hiç değişmiyor ya da kelimenin yarısı, yarısından fazlası değişebiliyor. Düzensiz fiillerin listesini ders kitaplarınızın arkasında bulacaksınız orada. Geçmiş zamanla konuşabilmek için, İngilizce yazabilmek için fiillerin ikinci hallerini, düzensiz fiillerin ikinci halini öğrenmek çok önemli. Bunları mutlaka bol bol ezber çalışması yaparak zihninize yerleştirmeniz gerekiyor. Şimdi biz bir grup o düzensiz fiillerden alacağız. Mesela the maid diyor, işte hizmetçi ya da hizmetli. The beds in the rooms, odalardaki yatakları yaptı diyeceğiz. Yatağı yapmak make ile söyleniyor. Türkçe'de de yapmak diyoruz. Şimdi make fiilim burada arkadaşlar. Ben bunun sonuna D ya da ED ekleyemeyeceğim. Çünkü make fiili düzensiz bir fiil ve bunun ikinci hali made. İkinci cümleye geçiyorum. It a lot yesterday. It hava için kullanılır. Dün diyor çok, yani dün bakıyorum ne olabilir burada? Rain var, yağmurun yağması. Ha, düzenli düzensiz fiiller karıştırmış. Biraz düzenli fiil de vermiş. İyi olmuş. Alıyorum arkadaşlar. Rain, yağmurun yağması düzenli bir fiildir. Rained yesterday diyorum. Dün çok yağmur yağdı. Çocuklar, erkek çocukları after school, okuldan sonra. Şimdi okuldan sonra erkek çocukları ne yaptılar acaba? Buraya ne uygun düşer? Yandaki resimlerden yardım alıyorum. Burada arkadaşlar kavga etmeyi görüyorum. O yüzden fight fiilini seçiyorum. Fight fiili düzensiz bir fiildir ve ikinci hali fought. Kavga ettiler. Şu mesafeyi de biraz şöyle açalım. Fought after school. Şu çizgileri de biraz azaltalım, daraltalım. The fortune teller, falcı, falcıyı burada görüyorsunuz resimde. Me, my future, my future benim geleceğim. Me de bana. Bana geleceğimi ne yapmıştır? Anlatmıştır. Anlatmak fiili tell. Bunun ikinci hali arkadaşlar told olacak. Told me my future, bana geleceğimi anlattı. Tell fiilinin ikinci hali told. Dave diyor, a slice of pizza, bir dilim pizza. Şimdi Dave bir dilim pizzayı ne yapmıştır? Resimde görüyorsunuz. Hamış hamış yemiş. Afiyet olsun. Yemek fiili nerede yukarıda? Eat. İşte bu fiil de düzensiz bir fiil ve yemek fiilinin ikinci hali ate. Yedi.
7'ye bakıyorum. The couple, çift diyor. TV last night, dün gece televizyon. Peki televizyonu ne yapmıştır? İzlemiştir. Resmimiz de burada. Watch fiili düzenli bir fiildir. O zaman ne yapıyoruz? Sonuna ed ekliyoruz. Watched diyorum. Tim the table. Tim masayı. Tim acaba masayı ne yaptı arkadaşlar? Şurada resimde görüyorsunuz. Yani masayı kurmuş, masayı hazırlamış. Bunu İngilizce'de set fiiliyle söylüyoruz. Arkadaşlar işte düzensiz fiillerden bir başka özellik daha görüyoruz karşımızda. Bazı fiillerin ikinci hali de aynısıdır. Set diyorum. Tim set the table. Tim masayı hazırladı. Dad, babam diyor 9 numaralı cümlede. A fairy tale, bir masal, fairy tale to his children. Ha, baba, babam da denir. Şimdi burada çocuklarına dediği için ben bunu babam değil baba olarak alıyorum. Baba çocuklarına bir masal anlattı. Resimde görüyorsunuz çocukları almış eline kitabı, masal okuyor. Şimdi tabii anlattı demeyeceğim. O yüzden okudu diyeceğim. Read fiili de ilginç bir fiil arkadaşlar. Bunun yazılışı aynı ikinci halinin ama biz bunu okurken read diye okuyoruz. Dad read a fairy tale to his children. Baba çocuklarına bir masal okudu. Dave'e geldik. A bath diyor, banyo. Şimdi resme bakıyorum. Dave banyo yapmış. Arkadaşlar İngilizce'de banyo yapmayı take fiiliyle söylüyoruz. Banyo almak gibi söylüyoruz. Gerçi have fiiliyle de söylenebilir ama şimdi bath dediği için ben önce have'i tercih ediyorum. Have fiilinin ikinci hali arkadaşlar. Şöyle, orada bir yanlış söylemim oldu. Shower olursa, duş olursa take ile söyleniyor. Ama banyo ile söylenirse, bath'la söylenirse o zaman have ile söylüyoruz banyo yapmayı. Ve have fiilin ikinci hali had'dir. Dave had a bath. Dave banyo yaptı. The ambulance, ambulans diyor. The injured man, yaralı adamı to the hospital, hastaneye götürdü. Bakın burada resim ambulans. Şimdi götürmek fiili işte İngilizce'de take'tir. Arkadaşlar have fiili ve take fiili joker fiillerdir. Birçok anlamda kullanılabilirler. Arkadan gelen isme göre. Şimdi burada yaralı adam hastaneye dediği için take fiilin buradaki anlamı götürmek olacak. Ve take fiilinin ikinci hali took şeklinde yazılıyor ve söyleniyor.
Owen diyor, the homework, Owen ödev. Bakıyorum arkadaşlar, işte görsellerde görüyorsunuz Owen'ı, ödevini yaptı. Ödev yapmak derken yapmak anlamında kullandığımız bir de make var biliyorsunuz yapmak anlamında. Ama ödev için do'yu kullanıyorum. Owen did the homework, ödevi yaptı diyorum. Do fiilinin ikinci hali did. Biliyorsunuz bunu yardımcı fiil olarak az önce söyledik. Soru sorarken kullanıyoruz ve bunu kullandığımızda fiil birinci hale geri dönüyor sorularda. Fred a cold yesterday. Fred dün diyor. Şimdi cold dediği üşütmek arkadaşlar. Üşütmek fiili cold sıfatına catch fiilini ekleyerek oluşturuluyor. Catch yakalamak demek. Biz Türkçe'de işte soğuk kapmak ya da üşütmek kullanıyoruz. İngilizce'de bu catch a cold şeklinde söyleniyor. Catch fiili düzensiz bir fiil ve bunun ikinci hali caught. Jane in the disco last weekend. Geçen hafta diskoda diyor. Bakıyoruz acaba diskoda Jane ne yapmış? Evet, dans etmiş arkadaşlar. Dans fiili nerede yukarıda? Burada. Düzenli bir fiil E ile bitiyor ve sonuna sadece ne ekleyeceğim o yüzden? D ekleyeceğim ve danced diyeceğim. Ve son cümleye geldik. The couple çift diyor. On the bench, bankta, in the park, parkta. Bakıyorum bir çift var. Parkta, bankta ne yapıyorlar? Oturuyorlar. Sit fiili, bu fiil de düzensiz bir fiil ve bunun ikinci hali sat arkadaşlar. Dolayısıyla sat'imi de yazıyorum ve videoyu da burada bağlıyorum. Eğer gerek duyarsa, ihtiyaç duyarsanız daha detaylı çalışma yapmak için ya da ilave çalışma yapmak için başka bir videoda çekerim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.